Müge Anlı yeni bölümde neler oldu? Alime Toprak itiraf sonrası neler oldu? Mahkeme cezayı verdi. Hazırsanız videomuza başlayalım. Aylardır öldürdüğünü saklamasına rağmen Müge Anlı'ya muz serasında eşini kendisinin öldürdüğünü itiraf etmesi üzerine stüdyo buz kesmişti. Katil zanlısı Alime Toprak stüdyodan teslim alınıp İstanbul'da yargılanmak üzere mahkemeye sevk edildi. Havalimanında ekipler tarafından karşılanmasıyla çocuklarımı korudum diyen Alime Toprak Müge Anlı'yı şoke etti. Buruk bir ceza aldığı söyleniyor. Peki Ali Toprak'ı nasıl öldürdü? Savcıya ifade veren Alime Toprak mahkemede bıçak darbesiyle öldürdüğünü anlattı. Bunun üzerine stüdyoda buruk bir sevinç hakim oldu. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Gün boyunca gelecek analiz videolarımızdan herkesten önce anında haberdar olmak isterseniz kanala abone olup bildirimleri aktif etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.